Antalya Side'den herkese selamlar. Sizleri Dream World Aqua Otel'e getirdim ve sizle beraber bu otelde bir gün geçiriyor olacağız. Otelin merak ettiğiniz tüm alanlarını beraber gezeceğiz ve ben de sizlere anlatıyor olacağım. Bu videoları tatil gibi kıymetli bir zamanınızda doğru tesis tercih etmeniz için hazırlıyoruz. Hazırsanız bu tesisi ana giriş kapısından başlayarak detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya başlıyorum. Evet, ana kapıdan beraber giriş yapalım ve bu tesisi sizlerle beraber tanımaya başlayalım. Bakın çok heybetli bir girişi var tesisin. Şöyle genel olarak gösteriyorum. Merhaba, kolay gelsin. Resepsiyon burası. Giriş işlemlerinizi buradan gerçekleştiriyorsunuz. Kolay gelsin. Hemen aşağıda da bir bar var. Yine bu kattayken de karşıdaki lobi bardan hemen içeceklerinizi alıp tatilinize başlayabilirsiniz. Bakın şöyle gayet şık bir lobisi var tesisin. Evet, lobi bardan buradan içeceklerinizi aldınız. Dilerseniz kapalı alanda, dilerseniz de bakın şöyle ferah ve yemyeşil bir bahçe ve havuz manzaralı terasta içeceklerinizi yudumlayıp tatilinize hemen başlamış olacaksınız. Yine tatilin süresince de bu keyifli alanlar sizleri bekliyor olacak. Evet, resepsiyon ve lobiden bu kadardı. Ve sizi odalara getirdim. İlk standart odadan anlatmaya başlıyorum. Tek kişilik yatak burada. Çift kişilik yatağınız burada. Evet, şöyle döndüğümüzde de duvar ünitesi. Valiziniz için sehpa, hanımefendiler için makyaj masası, aynası. T V'niz burada. Mini bar burada. Bakalım içinde neler var.
Evet, bu içecekler e, sizlere günlük olarak sunuluyor. Sıcak içecek ikramları da hemen burada, kettle'ınız burada, kendinize güzel bir kahve ve bitki çayları hazırlayabilirsiniz. Ve burada da balkonunuz. Evet, şöyle güzel bir manzara eşliğinde bu balkonu bir kahve içtiğinizi hayal edin lütfen. Evet, şöyle farklı açılardan da odayı gösteriyorum. Oldukça ferah, hoş, şık bir oda. Şimdi sol tarafta kıyafetleriniz için dolap. Buraya döndüğümüzde de tertemiz pırıl pırıl bir banyo. Evet, duş setiniz burada. Havlular burada. Evet, duşakabin, bir banyo. Evet, saç kurutma makineniz de burada. Evet, bu keyifli odamızdan bu kadardı. Ve sırada aile odası. Odanın bu kısmında hemen iki ayrı tek kişilik yatak var. Devam ediyorum. Diğer kısma geçiyorum. Burada da çift kişilik yatak. Şöyle döndüğümüzde hemen T V'niz, hanımefendiler için makyaj masası, aynası burada. Sıcak içecek ikramları burada. Evet, mini barınız da hemen burada. Ona da bakalım. Mini bardaki içecekler. Bunlar günlük olarak sizlere servis ediliyor. Ve bu aile odasının balkonuna çıkaracağım sizi. Bakalım kapı buradan mı açılıyor? Evet. Yine burada balkonda keyif yapabilirsiniz. Şöyle havuz ve bahçe manzarası eşliğinde. Evet. Şimdi e, bu iki kısım birbirinden şu kapıyla ayrılabiliyor. Kapıyı kapattığınızda iki alan birbirinden ayrılmış oluyor. Hemen bakın burada kıyafetleriniz için iki tane büyük dolap. Pırıl pırıl tertemiz banyonuz. Havlularınız burada. Saç kurutma makineniz. Her şey sizin keyifli bir tatil yapmanız için burada hazırlanmış durumda. Evet, aile odamızdan bu kadardı. Akşam yemeği için sizleri ana restorana getirdim. Hemen hoş geldiniz içecekleriyle karşılanıyorsunuz. Kolay gelsin. Merhabalar. Evet, çok büyük bir büfe. Vakit kaybetmeden hızlıca size her alanı anlatayım. Ekmekleriniz burada.
Yemeğe çorba ile başlamak isterseniz çorbalar burada. Bu akşam yayla çorbası ve minestrone çorba var. Çorbalarınızı lezzetlendirebilirsiniz baharatlarla. Evet, fırından çıkan lezzetli ürünler burada. Nefis görünüyor hepsi. Ustalarımız da burada. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Evet, yöresel lezzetler hemen bu alanda. Nasıl ama sunumlar? Yeşil mercimek, patlıcan yemeği, bakır tepsilerde kuzu incik burada nefis. Tavuk güveç, ekşili köfte, patlıcan dolma. Buradan devam edeyim, hemen arkaya sıcaklara da gideceğim. Yine başlangıç için aperatifler burada. Şurada sıcak büfemiz var. Onu da atlamayalım. Makarna hazırlıyorsunuz burada. Ne var bugün makarnada?
Bugün hindi sote ve
Tamam, makarna olarak Tortellini.
tortalini.
Evet. Bu hindi yemeğiydi. Tortellini burada. Yine fasulye yemeği çok güzel görünüyor. Lahana sote de burada. Hemen bu alanda da neyimiz var bu akşam?
Burada kuzu incimiz var.
Kuzu incik.
Evet. Yanında acıbas, üstünde kekik sos.
Evet. Nefis görünüyor her şey. Evet. Böyle porsiyonladınız misafirler için. Ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor. Yine hemen buradan sıcaklardan devam edelim. Hazırlıklar da devam ediyor. Kızartmalar burada. Lazanya var. Risotto. Ispanak var. Balık olarak da levrek var. Yine sıcaklardan devam ediyorum. Sebze, ratatül. Evet, pilav burada. Hindi sote hemen burada. Nefis görünüyor. Hepsi de yemeklerin. Sunumlar da şahane. Evet, kanat yine burada. Patates püre, sebze buketi. Vallahi sıcaklar bitmiyordu. Burada da yine sıcak ürünler devam ediyor. Acılı kalamar. Evet, enteresan bir yemek. Erişte burada. Yine patates kavurma. Burada da kızartmalar var. Özellikle çocuklar için değil mi bunlar? Evet, çocukların ilgisini çekecek lezzetli ürünlerin hepsi burada. Şöyle dönelim. Soğuk büfesine getirdim sizi. Şöyle güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Buradaki lezzetli aperatiflerle suşiler burada. Evet, hakikaten çok başarılı ve zengin büfesi var otelin. Evet, hemen arkayı da götüreyim sizi. Evet, yine burada da aperatifler devam ediyor. Vallahi ustalarımızın ellerine sağlık. Birçok lezzet burada. Bu akşam misafirleri bekliyor. Bu otele tatile geldiğinizde de her akşam bu lezzetler burada sizleri bekliyor olacak. Hemen salata köşesine geldik şimdi de. Buradan da kendinizi güzel bir salata hazırlayabilirsiniz. Salataya dair tüm ürünler burada sizleri bekliyor.
Vallahi ben yoruldum. Ürünler bitmedi. Yine salatalar burada da devam ediyor. Şöyle mix yapılmış salatalardan alabilirsiniz bu alandan. Bakalım arkada. Evet, tabii ki var ürünler. Burada da turşular. Evet. Yine sosları, zeytinler de burada. Ve en çok merak ettiğiniz köşelerden bir tanesi tatlılar. Tatlılarımız hemen burada. Evet, şöyle yaklaştırayım sizi. Evet, sanat eseri gibi hepsi. Vallahi ustaların ellerine sağlık. Nefis görünüyor tatlılar. Mis gibi de kokuları burnuma geliyor bakın. Kestane şekerli bir tatlı. Evet. Tatlılar devam ediyordu. Vallahi yutkunmaya başladım. Bu güzellikler karşısında nefis görünüyor hepsi. Bakın tek tek sizler için hazırlandı bu tatlılar. Bitmedi. Arkada da yine devam ediyor. Evet. Evet, ben şu an resmen tatlıya doydum bakarken. Burada da yine büyük yaş pastalar. Evet. Rengarenk, çeşit çeşit. Benim gibi evet, bu açık büfede hangi tatlıyı almaya karar verirken yüksek ihtimal yorulmuş olacaksınız. Hepsi birbirinden lezzetli ve çok çekici tatlılar. Burada da şöyle küçük porsiyonlanmış tatlılar var. Evet. Ve yine en çok merak edilen yerlerden bir tanesi ızgaraya götüreceğim sizi. Ah, ızgara öncesinde de tabii ki baklavalar var. Bunları unutmayalım. Şöyle tepsi tepsi baklavalar sizler için hazırlanmış. Evet, baklavaya dair tüm lezzetler burada sizleri bekliyor. Aynı zamanda baklavanızın yanında da şöyle güzel bir dondurmayla evet, baklavanızı lezzetlendirebilirsiniz. Teşekkürler. Hemen ızgaralara da gidelim. Evet, ızgaralar dışarıda, kömür ızgarası. Şu an ürünlerin kokusu geliyor buraya kadar. Bakalım bu akşam ustalarımız bizler için neler hazırlamış.
Evet, sebzeler közlenmiş. Tavuk ızgara burada. Antrikot çok güzel görünüyor hepsi. Yine tavuk ızgara, antrikot. Arkada da çalışmalar devam ediyor. Evet, Haki Bey ve Salih Bey'in yönetiminde bu gezdiğiniz mutfak.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Nefis görünüyor her şey.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bu sizin normal bir büfeniz.
Evet, normal büfemiz.
Çekim için ekstra herhangi bir şey yapılmadı.
Kesinlikle herhangi bir ekstra bir şeyimiz yok.
Evet.
Bizler hazırız. Her daim sizleri bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Vallahi ellerinize sağlık. Ben yoruldum bu arada. Yani büfeyi gezerken o kadar çok ürün var ki hepsi de çok lezzetli görünüyor. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Dream World Aqua'nın sabahından herkese günaydın. Yine erkenden uyandım ve sizi otelin dış alanlarına getirdim. Şimdi çıktığınızda otelin bahçesine ilk olarak ulaştığınız havuz burası. on sekiz yaş ve üzeri misafirler burayı kullanıyor. Hani daha sakin bir ortamda biz havuz keyfine devam edelim derseniz tercih edeceğiniz havuz burası olabilir. Yine hemen karşıda detoks var. Oradan da sağlıklı içecekler alabilirsiniz. Bakın şurada da havuzun içerisinde yine sandalyeleriniz, masalarınız. Burası da farklı, orijinal bir ortam olmuş. Evet. Ve burada da ailece kullanabileceğiniz havuzların olduğu alana getirdim sizi. Evet, umarım tüm detayları görüyorsunuzdur. Şezlong şemsiyeler hemen yan yana. Hemen bir ilerisinde tekrar ikinci bir havuz başladı. Artık buradan itibaren daha eğlenceli alanlara doğru gidiyorsunuz. Biraz sonra yaklaştığımızda tam net olarak ne kadar eğlenceli olduklarını göstermiş olacağım size. Bakın şimdi burada üst katta sushi bar var. Gün içerisinde nefis sushiler hazırlanıyor burada. Bakın şurası üst kat. Altta da havuz bar var. Havuzda e, içecek alan misafirlerin içeceklerini aldığı, havuzda içeceklerini yudumlayan misafirlerin tercih ettiği havuzlara en yakın barda orası. Evet. Bir havuzumuz da burada. Evet, etrafta şezlonglar, şemsiyeler gayet yeterli sayıda. Burada da pool snack bar var. Öğle saatlerinde kendinize atıştırmalık bir şeyler alabileceğiniz oldukça da büyük bir restoran. Yine içeceklerinizi alabileceğiniz pool snack bar da orada. Ve artık eğlenceli alanlara çok yaklaştık. Bakın bir havuz da burada. Eğlenceli aktiviteler bu havuzda gerçekleşiyor. Şimdi arkada da bir alan daha var. Orayı da göstereceğim size.
Hemen burada solda gözleme. Burayı da unutmayın. Evet. Çimler üzerinde de böyle keyifli bir ortam. Hemen sonrasında havuza yakın şezlonglar ve eğlenceli noktalara çok az kaldı. Şöyle dönelim önümüze doğru. İlerleyelim. Bakın artık aquaparklara geldik. Evet. Şurada karşıda cadı kazanı. Hemen burada da bir, iki, üç, dört tane daha kaydırak var. Arkada da kaydıraklar var. Hani yürüyerek oraya gitme şansım şu an yok. E, drone görüntülerinden bu kaydırakların ne kadar eğlenceli olduğunu görüyorsunuzdur şu an. Gayet neşeli, eğlenceli ve de sulu bir yere getirmiş oldum sizi. Yine daha da küçük misafirlerin kullanabildiği kaydıraklar. Biraz sonra şu yukarıdaki kovada biriken su da boşalacak. Buradaki alanla mini kulüp kapalı alanında da aktiviteler devam ediyor. Evet. Kovadaki su boşaldı da kaçırdık onu. Yine küçük misafirler buradaki aktivitelere katılabilirler. Şurada programları var. Buradan burada yapılan aktiviteleri takip edebilirsiniz çocuklu aileler. Evet, yine küçük misafirlerin kaydırakları da bu alanlarda. Hemen arkada da amfiteyatro var. Akşamları yemekten sonra öncelikle küçük misafirler için, sonra da yetişkinler için gösterilerde arkada amfiteyatroda gerçekleşiyor. Evet, bahçeden bu kadardı. Buradan sizleri sahile götürüyorum. Otelimiz hemen karşıda. Buradan da sizi sahile götüren araçlar var. Yaklaşık iki üç dakika sürdü bu noktaya kadar gelmemiz. Buradan itibaren de bir dakika sola doğru yürüyor olacağız ve ardından sahil. Shuttle'dan indiğim yerden yaklaşık yüz elli iki yüz metre kadar yürüdüm ve bu nefis, muazzam sahile ulaştım. Şimdi sahildeyken hemen arkada snack barda öğlen aperatif ürünler, içecekler ve daha fazlası sizlere sunuluyor. Hani denize geldiğinizde de otelin konaklama konsepti burada da size tüm lezzetleri, tüm içecekleri sunuyor olacak. Pırıl pırıl, tertemiz ve düzenli tüm her şey. Gördüğünüz üzere inci gibi dizilmiş şezlonglar. Bastığınız yerler kum.
Evet, daha şimdiden sabahın çok erken bir saatine getirdim sizi. Deniz keyfine başlamış misafirler var. Evet. Ve denize çok az kaldı. Upuzun bir sahil. Yine bastığınız yerler bakın kum. Ve hemen burada da nefis denizimiz. Evet. Upuzun bir sahil. Evet, otelin sahilinden bu kadardı. Sizleri resepsiyonun bir alt katında lezzetli bir noktaya getirdim. Burada bakın hemen yukarıda menüler var. Kahveye dair, yine sıcak içeceklere dair birçok ürünü bulabiliyorsunuz. Ve tabii ki burada pastane de var. Şöyle lezzetli pastalara yaklaştırayım sizleri. Yine burada kurabiyeler, kekler, tuzlu ürünler. Buradan pastanızı aldınız. Esra Hanım'ın lezzetli ellerinden kahvenizi de içebilirsiniz. Böyle çok şık sunumlar eşliğinde kahvemiz hazırlanıyor sizlere. Taze taze, sıcak sıcak. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Evet, bu pastanede bu lezzetli ürünleri lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Resepsiyonun bir alt katında yine böyle keyif yapabileceğiniz alt lobi bara getirdim sizi. Gördüğünüz üzere oldukça ferah. Yine burada bardan içeceklerinizi alıp keyif yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada kokteyller de hazırlanıyor. Elinize sağlık Oğuzhan Bey. Teşekkür ederiz. Resepsiyonun bir alt katında bu alanın keyfini çıkarmayı lütfen unutmayın. Evet, havuz keyfinize devam ederken hemen buradan sağlıklı içecekler alabilirsiniz. Burada altı tane karışım yapıyorsunuz. Evet, sizlere bakın karışımlar da burada, detayları. Bu tesise geldiğinizde sağlıklı içecekler de sizlere bu şekilde hemen servis ediliyor. Ceren Hanım teşekkür ederiz. Yine burada detoks suları da var. Aynı zamanda buradan meşrubat ve soft içecekler de alabilirsiniz. Havuz keyfinizi ara vermeden. Havuz keyfinize devam ederken hemen burada size lezzetler sunuluyor. Öğle saatlerinde sinek büfesine getirdim sizi. Bakalım bugün neler hazırladı ustalarımız. Patates kızartması burada. Yine nuggetlar, soğan halkaları arkada da pişmeye devam ediyor. Elinize sağlık. Tavuk Tavuk şiş, süper. Hamburger burada. Keyfinize göre hamburgerinizi hazırlayabilirsiniz. Alabalık var bugün. Yanında da yine soğanı mis gibi pişmiş. Makarna köşesi burada. Sırada hot dog. Siz yapıyorsunuz. Evet, nefis görünüyor. Yine burada sıcak ürünler var. Ve fırından hemen sıcak sıcak çıkmış pizzalar burada. Havuzun hemen yanındasınız. İleride de bardan da içeceklerinizi aldınız. Bakın şöyle nefis bir sunumla yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yemekten sonra da dilerseniz burada dondurma lezzeti de sizleri bekliyor. Elinize sağlık, teşekkür ederiz. Sizi uzak doğudan lezzetlerin sunulduğu sushi bara, sushi restorana getirdim. Bakın çeşit çeşit sushiler burada sizler için hazırlandı. Yanında yine sosları. Arkada da yine çalışmalar devam ediyor. Şöyle yaklaştırayım sizleri. Elinize sağlık. Çok güzel görünüyor hepsi. Evet. Buradan istediğiniz gibi bir tabak kendiniz hazırlattınız. Evet, restoranın bu şık alanında sushilerin tadına bakabilirsiniz. Hemen yerinde anlatmış olayım. Havuz var burada. Altta havuz bar var. Havuz bardan yukarı çıkıyorsunuz ve bu lezzet durağına ulaşıyorsunuz. Herkese afiyet olsun. Şimdi havuzlar ve aquapark burada. Yine çimler üzerinde keyif yaptığınız alan burada. Hemen burada da Zehra ablanın mekanı. Zehra ablanın lezzetli ellerinden gözlemeler. Kolay gelsin. Neli gözlemeler yapıyorsunuz ablacığım?
Kıymalı, peynirli, patatesli, ıspanaklı, şeker, çikolata.
Şekerli. Her şeyden var. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Zehra ablanın yeri burada. Lezzetli ellerinden gözleme yemeyi unutmayın. Yeri de hemen Aquapark ve burada bahçede güneşlendiğiniz, keyif yaptığınız alanın hemen bu noktasında. Resepsiyonun iki alt katında sizi sağlıklı, huzurlu bir yere getirdim. Spa alanındayız. Merhaba. Resepsiyon burası. Buradan hizmetlerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Hamamdan, saunadan çıktınız. Dinlenme alanınız burası. Sauna burada. Buhar odası burada ve hemen ileride de Türk hamamı. Evet. Gayet sıcak ve huzurlu bir ortam. Evet, bu tesiste tatilinizi yaparken bu alanlarda vakit geçirmeyi lütfen unutmayın. Spa'nın hemen sol tarafında tatilinizde formunuzu korumak ve spor yapmak istiyorsanız Fitness Center ve tüm bu araçlar burada.
Yine kapalı havuzda havuz keyfini yaşamak istiyorsanız da kapalı havuzda burada ısıtmalı. Hani serin bir mevsimde geldiğinizde dahi burada havuz keyfine devam edebilirsiniz. Şezlonglar pırıl pırıl tertemiz ısıtmalı bir havuz ve havuz keyfi burada sizleri bekliyor. Antalya Side'den şimdilik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.